Evet, bugün özel bir gün. Bugün today is special day. Bugün <laughs> elimde bir kargo var ama bu kargoyu kendim sipariş etmedim. Bu kargoyu en yakın arkadaşım yolladı. Hayatımda ilk defa hiçbir çıkar olmadan <laughs> doğum günüm haricinde canı sıkıldığı için bir arkadaşım bana hediye yolladı. Birincisi bu içinden ne çıkarsa çıksın, yani salatalık da çıkabilir, hiç fark etmez. Ne çıkarsa çıksın. Çok teşekkür ederim. Yani şu an gerçekten mutluyum. İlk defa, dediğim gibi ilk defa doğum günüm haricinde bir hediye aldım ben şu an. Zaten karantina dönemi ve hiç daha kargoyu açmadığımı göstermek için kargo ile gösterdim. Kargo buradan açılıyor mu? Evet, açılıyor. Videoyu burada bir saniyeliğine duraklatıyorum. Instagram hesabım amertk 0'ı takip etmeyi, eğer abone değilseniz YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Abi çıkıyor Allah. Ne? <laughs> JBL. Abi JBL. JBL kulaklık. Hem de Bluetooth kulaklık. Kaç para lan bu? <laughs> Abi çok güzel. Hemen denemek istiyorum. Hemen denemek istiyorum. Sakin, sakin. Şu an ne desem bilmiyorum gerçekten. Çok güzel bir şey bu. JBL Tune 110 BT. <laughs> Ciddi ciddi çocuğun içinden geldi ve aldı ya. Helal olsun lan işte. Şu an şey diyorsunuz büyük ihtimalle. Lan ne arkadaşlıklar var be. İşte görüyorsunuz değil mi? <laughs> Ne arkadaşlıklar var. Bu ne güzel kabloymuş. Turuncu turuncu. Güzel bir kablo. Hemen deneyeceğim bunu. Nasıl çalıştığını, ses performansına falan bakacağız yani. Şöyle şu arkasından çıkartsam. Evet, bu sporcu kulaklığı JBL'in. Şunun üzerinde garantisi var. Bunun içinde garantisi var galiba. Bunu nasıl takıyoruz? <laughs> Nasıl takacağım? Şöyle takacağım. Takacağım ona. Şurada tuşlara bakmak istiyorum bir de. Nasıl? Yakıştı mı? Burada JBL logosu. Abi bunu hemen bir ses denemesini yapalım. Bunun hemen bir ses denemesini yapalım. Bu hediyeyi gönderen kişi çok özel bir kişi olduğu için özel bir de eldiven taktım. Görmüşsünüz olduğunuz gibi. Evet, ilk olarak bir telefona bağlamaya deneyeceğim. Nasıl bağlanıyor, nedir, ne değildir falan yapacağız. Şurada bir şarj kablomuz var. Güzel bir şarj kablosu. Bunu zaten herkes biliyor ne olduğunu. Burada da silikonları var. Kulaklığı eğer olur da bunlar koparsa veya küçük gelirse, büyük gelirse gibisinden onları koymuşlar. Medium ve small olarak. Evet, kulağı aşırı rahat. Zaten JBL. Abi anladın mı? JBL. Çocuk bana JBL yollamış. JBL. Hanginiz JBL yolluyor lan? Bundan sonra en iyi arkadaşım Safa'dır. Telefonun bir Bluetooth'unu açmak istiyorum. İnterneti kapadım mesaj gelmesin diye. Evet, şimdi bu Bluetooth. Burada biz şimdi bunu nasıl şey yapacağız? Dur şuna bakayım lan. Bunu nereden bağlayacağız? Şu eldiveni de çıkartıyorum ya. Böyle çok zor oldu. Özgürüm Safa. Muhtemelen bunun içinde yazıyor olması lazım tabii ki. İkaz, ikaz, ikaz. Şurada bir bakayım. Evet, Bluetooth connection. Turn on the headphone. Ha, ortasındaki düğmeye basıyormuş. Basalım abi. Şu düğme, evet.
Ha, aa, mavi ışık yandı, çalıştı. Aha, bağladık. Tamam, bağladık. Pil seviyesi %70'miş, burada yazıyor. Şöyle bir bakıyorum. Tamam, okey. Şimdi biz bu Bluetooth'una bir de şeyi bağlayalım. Tamam, şarkı zaten geliyor. Bunu zaten klasik abi JBL, yani kalitesini burada tartışmaya gerek yok. Şarkı müzik nerede bunda? Daha fazla müzik. Şimdi ha tamam, güzel. Bileklikten şurada şu an kulağımda kulaklık. Bileklikten şarkıyı değiştirip güzel, tamam. Tam bir telefondan bir uzaklaşacağım. Onun bağlantısını bir deneyeceğim. Evet, şimdi bir test ettim kulaklığı. Gittim geldim. Şimdi deneyimlerimi paylaşacağım. Aa, mıknatıs da varmış. Aa, mıknatıs. Bak. Aha, mıknatıslı. <clears throat> 10 metre gittim. Arada duvar falan da vardı. Odalarda dolaştım falan. Hiçbir kopma olmadı. Bir tek uzaklaştığım zaman böyle bir düp düp düp. Aynen böyle düp. Bak düp. Başka bir şey değil. Düp düp diye bir ses çıktı. İşte uzaklaştığını söyleyen bir Bluetooth sesi. Hiçbir kopma yaşamadım. Bir sorun olmadı. Müziğin kalitesinde de bir düşme olmadı. Yani kulaklık 10 numara 5 yıldız abi. Zaten JBL. Onu fazla tartışmaya gerek yok. Şuraya bakar mısın? Evet, buradan Safa'ya çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten bu çok güzel bir şey ya. Çok teşekkür ederim. Gerçekten ihtiyacım da vardı. Uzun zamandır bir Bluetooth kulaklık istiyordum. İşte görüyor musunuz arkadaşlar? Ne arkadaşlıklar ne dostluklar var işte. <laughs> Evet, ben diğer dostlarımın hepsini nasıl satıyorum ama iyi izleyin bak. Burada tüm dostlarımı sattım şu an. En iyi arkadaşım Safa'dır. Diğerleri önemsiz şu an benim için. <laughs> Evet, şaka bir yana Safa'cığım çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu izlediğini biliyorum. Gerçekten vallahi çok mutlu oldum ya. Çok mutlu ettin beni. Çok teşekkür ederim. Eğer bu video 1000 izlenirse gidip Safa'yla vlog çekeceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla için kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Ahmet Mert K 0 Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Safa'nın Instagram olsa onu da etiketlerdim ama Safa'nın Instagram'ı yok. O zaman hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.